Evet, önümüzde sanıyorum pis bir yağmur var. <laughs> Ama şuradan sağa aşağı dönecekmişiz. Dolayısıyla Huu, bebeğim. Dolayısıyla <laughs> motorculara bak sen. <laughs> Bir tane Panigale, bir tane de ne geçti? Kawasaki galiba. Bir tane daha geliyor. Bu ne? Bakalım selamımız olacak mı? Hepsi aldı valla. <laughs> Süper. <laughs> Arkadaşlar, İspanya'ya Moto Guzzi V seksen beş T T lansmanına hoş geldiniz. Öncelikle V seksen beş T T'nin geçmişine kısaca göz atalım. Nasıl başlamıştı her şey? iki bin on yedide ikonik macera motosikleti olarak tanıtıldı. iki bin on dokuzda üretime başladı. iki bin yirmi birde Euro beş olarak tekrardan piyasaya sürüldü.
Uuu, yukarılarda ne gidiyor be? <laughs> Oğlum ben öyle gidiyordum yani. Çok rahat bu ya. Acayip rahat. Evet arkadaşlar, Eren'in söylediği gibi alet gerçekten rahat. Hava soğutmalı olmasına rağmen e, aklımızdaki bütün ön yargıları dağıtıyor diyebiliriz. Çünkü gayet güzel bir torku bol bir çekişi var. Yani altıncı viteste bile bayağı güzel çekiyor. Tam dolaşma motoru. Peki Eren Bey, bunda şey var mı? Ee, sen söyle. Titreşim var mı abi motorda?
Ne? Var.
<laughs> Var.
Titreşim var.
Titreşim bol.
Ze- Zevk veren titreşim var.
<laughs>
V seksen beş T T'nin en önemli özelliği ikonik çift farlı görünüşü, Moto Guzzi'nin ikonik V bloğunun ortadaki duruşu, on dokuz on yedi telli jantları en önemli özellikleriydi ilk üretildiğinde. Bu blok Moto Guzzi'nin eski bir bloğu mu? Hayır. Moto Guzzi'nin içine bütün yeni elektronikleri soktuğu bir blok bu. Hava soğutmalı oluşu aslında ikonik tasarımın bir parçası ve uzun süre kullandığımız halde bizi sıcaktan veya işte performans düşmesiyle ilgili bir şeyden dolayı şikayet ettirmedi. Dolayısıyla bizim çok güvendiğimiz bir blok oldu. Bu seneye geldiğimizde iki bin yirmi dörtte neler değişmiş onu kısaca size anlatayım. Motosikletteki en önemli değişiklik değişken sübap oranları. Ne oluyor? altı bin beş yüz devire geldiğinizde farklı bir mekanizmayla sübap zamanları değiştiriliyor. Motosiklette altı bin beş yüz devir sonrasında önemli bir devir artışı sağlanıyor. Daha düşük devirlerde de daha yüksek tork elde edebiliyorsunuz. Bu motora getirilen önemli bir yenilik. iki bin yirmi üç senesinde yetmiş altı beygir olan güç bu değişken sübap oranları sayesinde Bu sene seksen beygire yükseltilmiş olarak piyasaya sunuluyor. Motor torkunun yüzde doksanını daha üç bin beş yüz devir dakikadan itibaren vermeye başlıyor. Dolayısıyla bu alette çekişi düşük devirden itibaren son derece iyi ve güçlü bir şekilde yola koyulabiliyor. Şu anda görmüş olduğunuz alet V seksen beş T T. Bunun bir Strada versiyonu, bir de Travel versiyonu var. Görmüş olduğunuz bütün aksesuarlar, üzerindeki aksesuarlar yaklaşık bu yıl otuz iki aksesuar yapmışlar ve otuz iki aksesuarla beraber yola koyulabiliyorsunuz. Motora getirilen en önemli yeniliklerden bir tanesi göstergesi. Gösterge Mandello ve Stelvio göstergesiyle aynı donanıma sahip şimdi. Elektronik olarak içine girdiğinizde dört mod var. Bunlardan bir tanesi de off-road. Off-road modunda da arka A B S'yi iptal edebiliyorsunuz. Şaside gerçekleştirilen önemli yenilikler var. Şu arkada görmüş olduğunuz alüminyum parça ve öndeki gidon boynu sayesinde T T versiyonunda iki kilogram ağırlık kazanılmış. Strada versiyonunda ise alüminyum jantlar sayesinde bu versiyon dört kilogram daha hafif. Getirilen bir diğer yenilik ise gidondaki kontroller. Gidon kontrolleri Mandello'dakilerle değiştirilerek son derece güncel bir kontrole sahip olması sağlanmış. Aynı zamanda da görmüş olduğunuz cam ayarlanabiliyor ve yüksekliği manuel olarak eski versiyonda değiştirilemiyordu. Manuel olarak değiştirilebiliyor. İsterseniz gelin şimdi yol videolarına geçelim ve orada gözlemlerimizi size aktaralım. Evet, bugün üç farklı V seksen beş T T'yi sürüyoruz. Bir tanesi en önde çıkan V seksen beş T T Travel, bu V seksen beş T T ve şu sonda gördüğünüz de Strada modeli, yeni.
Evet arkadaşlar, İspanya'daki V seksen beş T T'nin basın lansmanına hoş geldiniz. Bugün motorun iki bin yirmi dört halini, ki görüntüde çok bir değişiklik yok gibi olsa da e, yine yapılan tanıtımda epeyce iyileştirmeler olduğu bize anlatıldı. Şimdi yolda biraz yol hissiyatı artı bu değişikliklerden size bahsedeceğim. Bir önceki V seksen beş biraz fazla rüzgar alıyordu ve camı da bir alyan vida vasıtasıyla ayarlanıyordu. Bunda ona epeyce çalışmışlar ve cam elle dört kademeye yanılmıyorsam ayarlanıyor. Ona tekrar bakarız. Teşekkürler. Camı indirdim. Evet, rüzgar tabii ki arttı. Ama yine de yazın indirmek gerekebiliyor biraz ferahlayabilmek adına. Ama e,
Rüzgarlı günlerde rüzgar korumasının basitçe kaldırılarak oldukça iyileştirebildiğini söyleyebilirim. Bakın şöyle gideyim, tahminen biraz daha azalıyordur rüzgar sesi. Bu motordaki en önemli yeniliklerden bir tanesi değişken oranlı sübap sistemi. Tahmin edebileceğiniz gibi şu sebeple getirmişler. Alt devirlerde daha bol tork ki maksimum torkunun yüzde doksanını üç bin beş yüz devirden itibaren veriyor. Üst devirlerde de bol bol canlılık ve gaz. Şu anda otobandayız, onu pek göremedik grubu bölmemek adına ama ilerleyen dakikalarda onu da göstereceğim size. Evet, buraya kadar geldik. Fotoğraf çekimini yaptık. Şurada aşağıda plastik denizini görüyorsunuz. Sonra da normal Akdeniz görünüyor. Buradan sonrası biraz gazlama dediler. Gazlama deyince ben de Strada'yı aldım. Bakalım Strada versiyonu yolda nasıl? Strada bu sene yeni çıktı. Döküm jantlar var. on dokuz önde, on yedi arkada. Döküm jantlara sahip yeni bir model. Nasıl olacağını göreceğiz. Moto Guzzi V seksen beş T T serisinin şu anda üç versiyonu var artık. Bir tanesi V seksen beş T T, diğeri bu altındaki Strada, bir diğeri de V seksen beş T T Travel. İki çantalı, iki yan çantalı versiyonu ki onda ısıtmalı sele, iki çanta standart, bir de sanırım M I A standart geliyor. Yani telefonunuzu bağlayabildiğiniz bir arayüz beraberinde standart olarak geliyor. Uuu, bebeğim. <laughs> Bu kadar esiyorsa şu camı kaldırayım ben. Motorun gerçekten değişken sübap ayarı işe yarıyor. altı bin beş yüz devir üzerinde su soğutmalı bir motor kadar olmasa da epeyce iyi bir şekilde motoru canlandırıyor diyebiliriz. Yol da acayip güzelmiş. Bu kadar rüzgarlı olmayaydı iyiydi. Evet, erik, erikler baharı şaşırmışlar, açmışlar, sonra dökülmüşler tabii.
Değişken oranlı sübaplar gerçekten işe yarıyor. Yukarılarda çekiş bir parça daha iyileşiyor ve motor canlanıyor. Ve eskiye oranla oldukça yumuşak hale gelmiş. Tabii yumuşak dediğim yerde küt diye vurup beni zıplatmayaydı iyiydi. Ama bu motorun eski versiyonu da, yani geçtiğimiz yılki versiyonu da oldukça konforluydu. Tabii zaman içinde malzeme, konfor ve bir takım e, teknolojiler değişiyor tahmin edebileceğiniz gibi. Dolayısıyla onları da bu motora uyarlamışlar. Altımdaki Strada versiyonu V seksen beş T T'den yaklaşık dört kilogram daha hafif. Bunun başlıca sebebi alüminyum alaşım jantlar. Bu jantlar tabii şeye de e, manevra kabiliyetini de son derece arttırıyor. Bu aletin en çok sevdiğim tarafı, bunu Volkan'la da konuşmuştuk. Yumuşak bir şekilde akarak, insana güven vererek gidebilmesi. Yani Volkan o zaman demişti ki, hatırlayalım. Volkan, epeydir V seksen beşi kullanıyorsun.
Sinan. Çok güzel motor.
Ee, beni bayağı sorgulattı dedin Intercom'da ama ne yönde sorgulattı?
Şöyle yolda gitmesi onlara alıştıktan sonra süper eğlenceli. Çok keyifli bir motor. Bundan başka ne isterim diye düşünüyorum doğrusu. <laughs> O yüzden sorgulattım.
Katılıyorum. Gerçekten ee, şimdi yapılan eklentilerde biraz heyecan şeysi de gelmiş. Daha öncesinde de fena değildi ama bir parça alışkanlık gerektiriyor. Bunun enteresan, biliyorsunuz böyle bir V bloğu var. Dolayısıyla o motor kombinasyonuna alışmanız gerekiyor. Yerde biraz daha az olaymış, iyiymiş. <laughs> Bu motorda Quick Shifter var mı yok mu? Quick Shifter bunda donanım olarak bulunmuyor. Moto Guzzi böyle bir şey sunmuyor. Dolayısıyla Quick Shifter yok. İhtiyaç var mı? Vites kutusunun ayarı çok güzel. Yani debriyajı, vites kutusunun ayarı çok güzel. Gazı güzel yerlerde bırakarak şu şekilde hop çok güzel atıyor, atabiliyorsunuz vitesi. Tabii Quick Shifter gibi olmasa da bu aletin gerektirdiği kadar iyi bence.
Bu arada Motomax sponsorluğundaki kaskımdan bahsedeyim. Kask e, A D F dokuz bin hakikaten bu motor için tasarlanmış gibi. Şöyle kafamı bir parça eğince e, camla kafamdaki terek arasından neredeyse rüzgarın girmediğini hissediyorum. Oldukça güzel bir hareket bu. Tabii şimdi biraz şöyle kafamı kaldırayım da siz görüntüyü görün. Kaskın en beğendiğim tarafı hissiyatı. Çok güzel sarıyor. E, ağzınızın önünde güzel kocaman bir boşluk var. Bu boşluk sayesinde de güzel, rahat nefes alabiliyorsunuz. Harika. Her yerde dolu dolu. Yani şöyle açıyorum. Güzel şey çekiş var. Bu arada frenlerde kaliperleri de değiştirmişler ve daha modern bir hale getirmişler. Onun da hissiyatı her ne kadar şurada şurada direkt basmasa da hissiyatı frenin oldukça iyi. Beğendim. Yani arzu ettiğiniz kadar tutuyor ve size yolu güzel hissettiriyor. Strada'nın üzerinde Dunlop lastikler var. Bu lastikler e, Avrupa asfaltında buralarda çok iyi yol tutuyor. Bilmiyorum Türkiye'de nasıl davranır ama yolda, yolda verdiği güveni ve virajdaki yatış açılarını sağdan sola devrilmesini çok beğendim açıkçası. Efsane. Önümde lider var. Şu arkadaş lider İtalyan. Buraları da kim bilir kaç defadır dönüyorsa artık oldukça iyi gidiyor çocuk. Hem V seksen beşte hem Strada'da arkadaki şasi parçalarını boru tipinden alüminyum döküm tipe çevirmişler. Dolayısıyla orada yaklaşık bir iki kilogram kazanmışlar. Önde de gidon boynunun altında bir parça var. Onu da yine e, daha dayanıklı ve daha hafif parçalarla değiştirmişler. Oradan da yaklaşık bir kilogram gelmiş.
Ayrıca bütün motorlarda daha hafif diskler kullanılıyor. Dolayısıyla sağdan sola özellikle öndeki hissiyatı çok değişmiş. Bu göstergeyi de Mandello'da zaten beğeniyordum. Buna koymaları çok iyi olmuş. Şayet travel versiyonunu aldıysanız her şeyi bağlayabiliyorsunuz M I A olduğu için. Ya da buna M I A alarak bağlayabiliyorsunuz. Burası da Transfagaraşan'a döndü birdenbire. Daha doğrusu Transalpina'ya. Aşağıda acayip yollar var. Onlara doğru sürüyoruz. Allah Allah! <laughs> Lan! Alet çok güzel, çok güzel yol tutuyor. Zaten Moto Guzzi'nin bu hafif ağırlıkla verdiği tatlı hissiyat beğenmeyecek gibi değil. Bakın fren ne kadar etkili ve hisli. Keşke frenin tadı, daha doğrusu frenin görseli olsa da size anlatabilsem. Tadı ve kokuyu anlatmak zor da görseli anlatmak nispeten kolay. Tabii ben iki laf ederken daldım, herifler arayı açtı. Şimdi Eren olsa şalterleri kapatmış, güzel gazlamıştı. Sele konusuna gelelim. Sele oldukça rahat. Yine Travel'da ısıtmalı sele var artık. Isıtmalı seleyi opsiyon olarak da alabiliyorsunuz. Normal sele de oldukça konforlu ve rahat şu ana kadarki hissiyatım. Bugün yaklaşık yüz elli yüz altmış kilometre yol yapacağız. Evet, güzel. Hem manzara güzel, hem yol güzel. Evet, galiba bir yol ayrımına geldik. Arka frene bakayım. Arka fren fena değil. Evet. Ortalama tüketimi lütfen <laughs> on sekiz nokta dört litre gibi algılamayın. Yani bir litreyle yapılabilecek kilometreyi gösteriyor. Dolayısıyla şimdi çok gazladığımız için on sekizlerde, yani beş buçuk litre civarında, ama e, biraz şey yapınca yirmiye kadar çıkıyor. yirmiye yirmi bire kadar. E, daha fazlasını ben görmedim ama yirmiye kadar çıktığını gördüm. yirmi de yüzü yirmiye bölerseniz beş litre anlamına geliyor. Yani şurada gördüğünüz şey o. Multimedyası güzel, eğlenceli. Şu solda görmüş olduğunuz düğme, şuradaki hız sabitleyici düğme. Aynı zamanda şayet hızı sabitlemiş değilseniz Aşağı, yukarı değiştirerek ekranda görüyorsunuz. Modlar arasında geçiş yapmayı da sağlıyor. Kolayca geçiş yapabiliyorsunuz modlar arasında. Aynı zamanda sola doğru bir kere çektiğinizde ve tuttuğunuzda burada ben hazırım işaretini gösteriyor ve hızı bu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Şu anda hızı sabitlemiş durumdayım. Daha önce de motorda hız sabitleyici vardı ama bunun da kullanımı oldukça kolay olmuş. Modlar arası geçişlerde bu işe yaraması da e, oldukça akılda kalıcı olmuş. Yani ekstradan bir farklı e, tuş yapılmamış. Bu düğme iki iş için beraber kullanılmış. Frene bir kere bastığınızda veya debriyajı çektiğinizde hız sabitleyiciden çıkıyorsunuz. Kapatmak için de yine uzun süre basarsanız hız sabitleme düğmesi kendini kapatıyor. V seksen beş T T ve Travel versiyonunda I M U dedikleri bildiğiniz üzere altı akslı ve viraja duyarlı A B S'yi kontrol edebilen veya işte çekiş kontrolü kontrol edebilen bir sistem bulunuyor. Strada'da o sistem yok ama istenirse alınıp takılabiliyor. Öyle bir opsiyon haline getirmişler Strada, e, versiyonunda.
Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.